Arkadaşlar, bugün yeni bir video. Kaç gündür video çekmiyorum, haberiniz var mı? Daha doğrusu bugün çektim. iki dakika, on dakika önce. İki kere üst üste video çekeceğim. Bu arada terlemiş bulunmaktayım. Bu da benim şey çek, video çektiğim uygulama. Şuradan da kapatabiliyorum. Buradan da. Yüzümü görüyor musunuz? Neyse. Hangisine gireyim? Minecraft. Brawl Stars mı? Minecraft mı? Ne Class mı? Futbol iki bin yirmi dört mü? Hayday mı? Ben ben futbol futbol iki bin yirmi dörde girdim. Çünkü çok güzel. Ee, yüzümü görüyorsanız yorumlara abi yüzünüzü görüyorum yazın. Benden küçüklerde yüzünüzü görüyorum yazar. Neyse ben şimdi değiştireyim. Şey, şeyler değiştirmem lazım benim. Değiştirmek için girelim şöyle.
It's about to get electric. I feel it in the air.
Ee, hiçbir şey yapamıyorum.
We keep the streets alive, the beats too loud, but we don't care. We out here, we freestyling, turn it up, no apologizing.
Sen nasıl atsan sen bunu yenersin ya.
Your friends hypnotizing, rocking on the block with the hot sun shining.
Madrid, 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 Madrid yazıyor orada.
Are you ready for this? Are you ready for this?
Madrid.
Are you ready for this? Everybody get up! Everybody get down! Come on and jump into the madness right now.
Yapamıyorum.
Everybody get up!
Felix ve Robbie Williams sunar. Kedi olmak bir harika.
The life of a cat is so lovely, and each day Felix appears, I'm certain that it's great to be a cat.
Arkadaşlar reklam izledim.
Başlıyor. Oyun oldukça sert ve tahmin edilemez olacak. Bugün ne olacağını asla bilemezsiniz.
Yani ben size izlerim.
Başlıyoruz.
İlk düdük çaldı. Aldım şöyle kaleciye doğru pas atacağım.
Kısa pas.
Kalecimiz takım kaptanımız. E, attık pası. Oğlum, oğlum niye kaybediyorsun? Savunmaya girdi. Abi savunmaya girdi abi.
Çok güzel ara pas.
Abi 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 abi. Savunmamız kapalı. Abi savunmaya açın ya.
Ara pas.
Hadi hadi. Hadi.
Kısa pas.
Takım kaptanı kendi kalesine atmaz değil mi? Teşekkür. Takım kaptanından hiç
Kısa pas.
kaleci olmasına rağmen takım kaptanı olmuş.
Kısa pas.
Icardi, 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 Icardi.
Köşe atışı.
Kaleci. Nasıl kurtardın lan o? Şutu. Değdi kafasına çıktı. Yendim.
Çok güzel uzun pas.
Yendim.
İyi bir fırsat.
Yani şey yaparsam seni. Aldım. Aa, yere attım adamı.
Bu oldukça iyi.
E ne dedi hocam? Ne ne? Ne ne? Ne oldu abi? Ben ne yaptım hocam? Abartmayın.
Hakem rakibe serbest vuruş verdi.
Eşek de. Ha, gözü kalacak. Koyacağım ha.
Çok güzel ara pas.
Nasıl kırmızı atmam olmak yerinde. Uy, nasıl oldu?
Köşe atışı.
Nasıl sanıyor lan?
Uzun pas.
Lan kendi kendime atıyordum. Lan kaleci vurdu benim yerime. Benim kaleci benim yerime vurdu.
Kısa pas.
Benim pasını. Deli Rodrigo. Deli.
Bu oldukça iyi.
Deli. Deli kaybetti topu. Deliden Arda. Arda Güler'den kan.
Topu kendi aldı.
<laughs> Yani okuyamıyorum da ondan. Öyle diyorum. Güler, güler.
Harika bir şut.
Ha!
Out atışı.
Gol sandım. Gol sandım. Kalelerin üstüne değdi. Kalelerin üstüne değdi. Atacaktı. Nasıl atacaktı ya? Ne pas atacak? Ben öyle. Aa, niye pas atmıyor pas atmıyor?
Kısa pas.
İlk
Topu kendi aldı.
Ne olacak mısın? Demek öyle he. Benim, benim yüzümden sen kızdın adamı.
Bu oldukça iyi.
Lan, lan taça gönderdi topu.
Maçın ilk yarısı bitti.
Nasıl taç oluyor?
İkinci video için hazırlanacağım. Kaç dakika sürsün? otuz dakika, bir saat, iki saat, üç saat,
Kart finansınızla Eylül sonuna kadar ister eğitim, ister kırtasiye, isterseniz de giyim
on saat. Neyse. Arkadaşlar yeter video çektim.
sektöründe tek
Yani bana yeter, size yetmeyebilir ama bana yeteceği için başlayın. Ulan sen ne yapıyorsun? Abim. Abim. Konuş konuş. Ha, neyse ya. Mikrofon devam et. Mikrofon yok. Mikrofon abi. Abim mikrofon yok abim. Abim dur devam et abim. Tamam. Arkadaşlar video bitmiş bulunmaktadır. Bye bye. Hadi pardon. Bye.